Çekiliş var kankam, hoş geldin, çok hızlı tutacağım. iki bin elli V P çekilişimiz var Oyun Bakkalı sponsorluğu adı altında. Çekiliş katılmak için aşağıya yorumlara Oyun Bakkalı'nı yazman yeterli. Videoya üç yüz like gelirse yapılacak bu çekiliş. Onun dışında e, bu ayın on ikisinde son bulacak. Ayın on ikisinde açılacak. E, Kick'te canlı yayınlarda Oyun Bakkalı sponsorluğu adı altında çekilişler yapıyoruz. Her gün yayındayım. Akşam sekizde gel oradaki çekilişlerde katıl. Kick HELLBORN T V aşağıya bırakıyorum. E, hatta şöyle örneklerini de bırakayım. Verdiğimiz kodların önüne bırakıyorum. Bir de onun dışında HELLBORN kasamız var. HELLBORN kasamızı da abi e, açarak V P'lerini katlayabilirsin. Şu ana kadar bir beş bin V P çıkan arkadaşımız oldu. Bana da destek olmak için bu kasayı açabilirsin. Kendine çok iyi bak. İyi seyirler.
İstiyorsunuz.
Duman indi.
Var burası.
Ahmet şeyi taktın mı?
Ya abi. Değiştirdi bu arada. Burada haberiniz olsun. Tecrübe aynen kaldır yani. Ne, durmaz zaten.
Şimdi eğlence sırası bende.
Ananı yüz otuz.
Nasıl bela la?
Bela baba bela.
Oğlum adam beni vurdum ya.
Arka bekle geldim.
İzle şimdi.
Tutmak için az. Geri çıktı.
Arkadaşlar ya öldüm ya benim ölmem lazım. Ultimin gelmesi lazım diğer roundda. İkiniz alabilir misiniz? Ne diyorsunuz? Oğlum smoke var zaten. Niye atıyorsun aşkım? Burada zaten smoke var. Bak izle, adam yere diyecek bana. İzle beni.
Para var ya atarım. Tamam.
Biliyorum oğlum, aldım short'u.
Eyvallah.
Uzun geldi, uzun. Uzunu aldım ben. Short, short uzuna geçti.
Eyvallah.
Helal. üç iki kişi oldu.
Headshot var yüz on.
Sus sus sus.
Helal lan.
Helal
Daha ölmedik gençler.
Ya
Şey line up.
Line up.
Line up.
Cypher'da seksen olmuyor seksen. iki low var yani. Şöyle var abi.
Biri şeyle.
Geleyim mi sana?
B'de bir adam var. Helal, B boş şu an. B bomboş kanka. Short'ta kaldı. Hepsi A'da. Ne tipe bak. Hepsi A'da.
Şöyle üç.
Alırsınız lan Cypher'ı seksen yemişti.
A mı gidiyorsun?
Son otuz saniye.
Birim odak.
Duman indi.
Helal bekleyin.
İki city, iki city dönebilirsin belki.
Var mı line?
Atabilirsin lambaya, lam lambaya ulti atabilirsin.
Var, var.
Line up artı ultisi var.
Sessiz.
Geri kaç.
Aynen.
Ya kanka siktirin gidin.
Oh.
Pikleme Reyna, pikleme, gerek yok ultisi.
Evet evet Reyna pikleme. Oğlum biliyorlar mı Reyna? Biliyorlar.
Gökte ne var?
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum niye üstüne koştun?
Yüzüm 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 yüzüm.
Aldım.
Büyük ihtimalle.
Gel bırak.
Eğlenme sırası bende.
Oğlum Windows sıktı, otuz canım kaldı. Sky heal versene bana.
A açıldı.
Oğlum double var ha.
A da açıldı.
Tamam Killjoy C'de double door'da ses yapıyor. B'ye plant alalım ya.
Duman atıyorum.
Yakın var.
Yavaş oyna.
Al sizde.
Defuse atınca söyle.
Dibine.
At istersen ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Atıyordur bak şimdi.
Bana koşuyor.
Salak la bu.
Mal ama.
Bunu yapamam. Bunu yapamam. Gökte ne var?
Bir düşman kaldı.
Birden.
Dikenler canlandı. Dolduruyorum.
Duman atıyorum.
Spike yerinde. Teşekkürler.
Heaven var ya.
Bir düşman kaldı.
Görürüm de kanka, ben arka gidiyorum. Smoke.
Bir sol var, iki city var. Şey var, şelale, iki şelale. Biri sol.
Mol attım, mol attım.
Ay kayamadım. Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son.
Ne oldu? Kurudun kaldın.
Bu yeni vandal bizde mi?
Hız kesmeyin. Yoksa yetişirler.
Silah. Spike yerinde. Şöyle demli bir çayı hak eder.
Üçü de site'da şu an.
Kanka bir can sandım ya. Sağ Bura buraya yakın ha.
Yat lan, yat!
Bu da sonuncusu.
Bir sol üstü var, sol üstü. Arka var lan. Arka var arka.
Adam gelmiş kanka. Site var, site var.
Arka var mıydı?
Var. Trap'i kırdı.
Tamam sakin sakin.
Ayakta kalan son
Tamam sessiz ol, sessiz ol.
Eyvah.
Dibine.
Helal lan.
Eyvallah.
Ben şimdi size nasıl öğreteyim ki bunu?